Merhabalar, ben Miraç Emre. Bilmem kaçıncı video ile sizlerle birlikteyim. Enerjim gayet okey. Ufak tefek değişiklikler oluyor hayatımda. Onları sizlerle paylaşayım dedim. Öyle yeni bir video ile sizlerleyim yani şu an. Pek, pek sık video atmayınca böyle ufak tefek afallamalar oluyor. Ben çayımı aldım. Siz de bir içecek falan bir şeyler alırsınız. Keyifli olabilir yani. Muhabbet edeceğiz. Çok bir değişiklik olmadı zaten de ufak tefek değişiklikleri bahsedeceğim sizlere. Mesela edit programı satın aldım. Mesela size video atabilmek için. Hep bu günümüz YouTuber'ları da yapıyor ya. YouTuber olmuşlar. Ben daha olamadım. Olunca ben de o triplere gireceğim ama ufak tefek başlangıçlar olmaya başladı. iCloud falan filan aldım. Ki daha çok video çekelim, daha çok edit medit falan. Çayı pek sevmem. Beni tanıyan çoğu insan da bunu bilir. Ama bir canım çay çekti. Çay içeyim dedim. Videoda sigara içmeyi bıraktım, artık vazol içiyorum. Bırakmadım da bu videoyu içmeyeceğim. Bu video, bu da video vazol içeceğiz. yirmi binlik bu Love Fire. Gayet okey, içilebilir. Film önerim var. iki üç gün önce falan izledik. Miami Vice. on numara filmdi. Bayağı bir iyiydi yani. Eskilerin güzelliklerinden. İzlemenizi tavsiye ederim. Hoş bir filmdi. Onun dışında ben genelde şey izliyorum. Çok fazla film dizi izlemiyorum bu aralar ama uyumadan önce Ben Sak, Harry Potter diye YouTuber'lar var. Oyun videoları falan çekiyorlar. Başo da farklı farklı videolar çekiyor ama hepsinin ses düzeyi aynı gidiyor, tamam mı? Atıyorum bu hizada başladıysa böyle gidiyor. O yüzden uyumadan önce uykunuzu da getiriyor. Gayet okey. Zaten iki üç saatlik videolar atıyor Bensak. Harry Potter otuz kırk, Baso da yirmi otuz dakikalık falan atıyordur. Gayet iyi oluyor. Geçen mesela uyanana kadar matematiği bitirmişim ben. Nasıl matematiği bitirmişim? Tunç Kurt'un üç buçuk saatlik logaritma videosunu izlemişim. yirmi dört saatlik türev videosu vardı. Onun bir sekiz dokuz saatini izlemişim. Uyurken oldu bunlar ha. Matematik izledim. Full matematik <laughs> izlemişim yani. Uyandım, matematik düşünüyorum. Uyurken de beyin biraz aktif kalıyor. Seslere karşı falan filan. O yüzden üç beş bir şey girebilir beyninize. Benim pek girmiyor ama siz bir deneyin.
Genelde ben rüyalara dalıp gidiyorum. Çünkü bu aralar Tolvon ve full saç kullanıyorum. İçim dışım full saç oldu derken bunu kastediyordum. Tolvon uykuda farklı rüyalar gösteriyor. Mesela birazdan bir rüya daha gördüm diye bir video atarım. Belki. Onda da o rüyanın içeriğini falan anlatırım. Tuhaf bir videoydu. Yay burcu değilim ama yükselenim yaymış. Bunu da öğrendim. Sizlerle paylaşmak isterim. Bu güzel ya. Çok fazla bir şey yok da güzel yani. Karışık kuruşuk videolar. Damacanam. Yani şu an tek eşim bu. Videoyu sizle birlikte çektiğim videoma konuk olan varlık da bu. Ve buzdolabı var. Buzdolabı bir ana. Analar kıymetlidir. Bu da öyle bir şey. Falan filan. Edit yapacağım bu videoya ya. Jojo falan filan ekleyeceğim. Belki eklemişimdir. V, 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 V. Bakın. Bıyıklarım pek yok. Fakat gratisten yüz on T L'ye aldım. Siz de alabilirsiniz. Bıyık serumu, bıyık ve sakal serumu aldım. Belki ilerleyen süreçlerde şöyle, şurada ufak bir keçi sakalı, şurada ufak bir cücük ve şurada ince bir İtalyan bıyığı bırakabilirim. Belki Türk bıyığı bırakırım, Türkçü bıyığı. Böyle. Bakalım deneriz yani bir şeyler. Sonuçta bizde olacak. Şu an yok ama ilerleyen süreçte olursa onu da ekleriz yani. Pat pat. Küpe takıyorum. Bunu da fark etmişsinizdir. Eskiden de takıyordum da bırakmıştım. Tekrardan bir takmaya başlayalım dedik. Sonuçta bunu ve bu küpeyi abim hediye aldı. O bir doğu turuna gitmişti. Mardin, Diyarbakır falan filan. Mardin'den almış herhalde bunu. Gümüş. Öyle. Gümüş takıyorum. Siz de gümüş takın, gümüş taktırın. Diğerleri çok şey değil. Altın alabilen varsa altın taksın. Eğer bu renkte altın takmak isteyen varsa da beyaz altın diye bir şey var. Onu olabilir. Erkek izleyenlerim için bir tavsiye olsun. Küpe takmak isteyen. Atatürk'lü. Atatürk'ün imzası olan bir bilekliğim var. Çok severim. Bilekliği değil, Atatürk'ü çok severim. Bileklikleri de takmayı seviyorum yani. Takıları severim. Güzeldir. Güzel bir aksesuardır.
Videolarda gördüğünüz üzere sadece siyah veya belli renk tonlarında giyiyorum. İlerleyen süreçlerde sportif giyimi bırakıp klasik giyime geçeceğim. Kabanımı, trench coat'umu çekeceğim, gömleğimi, yeleğimi giyeceğim, kumaş pantolonlarımı giyeceğim. Ben kot pantolon giymeyi zaten pek sevmiyorum. Onlara geçeceğim. Öyle. Daha geçemedik, geçeceğiz yani. Elimizdekileri satacağım. Onları alacağım. Niye elimdekileri satacaksın diyecek olursanız yurtta ve burada kıyafetleri koyacak yer yok. Her yer kıyafet. Videolarda sadece belli şeyleri giyiyorum çünkü ulan ne kadar değiştirebilirsin ki. Buraya da koyabilirsem bir ejderha efekti koyacağım. <laughs> Belki bu videoyu editli izleyecek olursunuz. Şuradan kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın falan filan. Arkadaşlar yorum yapın ama. Salak saçma abone olun, yorum yapın falan filan demeyeceğim ama yorum yapın yani. Ben sizlerle konuşmak, sohbet etmek, muhabbet etmek istiyorum. Burada tek başıma zaten konuşuyorum ben. Bunu izliyorsun, tamam mı? Hiçbir şey de demiyor. Lan konuşsana oğlum. Konuş ya. Derdin ne? Anlat. Biraz falan filan. Çok sessiz sakin geçiyor bu videolar. Belki oyun falan oynarım. Ama bilgisayarım yok ki. Bakarız ya. Aman. Çay içmeyi hiç sevmiyorum ya. Size o yüzden çayla ilgili bir film de önereyim. Fakat Müzeyyen bu derin bir tutku. Güzel derin bir filmde, duygusal bir film, güzel bir Türk filmi. İzleyebilirsiniz yani, iyiydi o. Yani bu videolardan neyi kaparsanız o kâr sizin için. Arada bir salak saçma. Şuralara, şuraya ve şuraya dövme yaptıracağım. üç dört gün sonra videoda buraları da göreceksiniz. Şu kolumu kaplatacağım sanırım. Çünkü biraz daha iri, kaslı. Yani çok da iri değil de işte. Zayıflıyoruz gün be gün. Bu kadar ya. Çok da uzatmayalım videoları. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Fegiş mich nicht.